Karşınızda Norman Babcock. Ailesi birazcık sinir bozucu.
Norman!
Birazcık yaşıtların gibi davransana be oğlum.
Ama sen bana yaşıtların market ve araba hırsızlığıyla çok meşgul demiştin.
Arkadaşı da biraz kendine has.
Kapıya bakacak mısın?
Meşgulüm.
Yine annemin aerobik DVD'lerine daldın gittin değil mi?
Hayır.
Ve bir yeteneği var.
Günaydın.
Biraz fazla garip.
Merhaba, sizi görmek ne güzel.
Hey, barış zamanı.
Aynen kanka, nasılsınız?
İyidir, sen nasılsın?
Yani sürekli hayalet mi görüyorsun?
Evet.
Harika.
Şimdi...
Psst, kimim biliyor musun?
Hani şu tepede yaşayan garip leş evsiz adam mı?
Ben ona sormuştum. Eminim sana cadı lanetinden kimse bahsetmemiştir değil mi?
Şehrini kurtarmak için
bir hayalet uyanıp ölüleri diriltecek. Bunu engelleyecek olan sensin.
Biraz yardıma ihtiyacı oldu.
Sana getirdi. Au!
Ve de bol bol cesarete.
Aa, şimdi ne yapacağız?
Mitch.
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Ama en büyüğümüz sensin.
Aklen değil ki.
Bu yıl
Norman.
Norman. Tipik Norman.
Zombiler kapıyı çaldığında...
Herkes iyi mi? Kimse ısırıldı mı?
Ben dilimi ısırdım. O da sayılır mı?
Yalnız gerçek kahramanlar
Çözümü buldum. Bunu durduracak bir yol biliyorum.
Budur be.
Çağrıya cevap verecek.
Çok korkutucu.
Korkmak utanılacak bir şey değildir Norman. Yeter ki seni değiştirmesine izin verme.
Mitch, bir şeyler yap!
Paranorman. Göz alıcı bir üç boyutlu. Yakında sinemalarda.